Seni, e, e, seni çok seviyorum.
Biz de sizi çok seviyoruz.
Özledim.
Bugün renklerimiz de aynı oldu sizinle. Kalplerimiz aynı, renklerimiz aynı.
Evet. Evet.
Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Rüveyda hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Buraya niçin geldin?
Ağaç dikmek için.
Ağaç dikeceksin. Sen seviyor musun ağaçları? Çok seviyorsun ağaçları.
Evet, çok.
Çok güçlü alkış geliyor Rüveyda.
Çok seviyorum.
Çok seviyorsun.
Havada temizler.
Ağaç havayı temizler.
Bir de suyu çıkar.
Suyunu dökeceğiz. Değil mi? Harikasın. Bu arada senin ismini de öğrensinler değil mi? İsmin?
İsmi Hatice Kübra Yılmaz.
Hatice Kübra Yılmaz. Ağaç dikmeye geldi ve ağaçları sulayacak. Ağaçlar ne yapar doğaya?
Havada her her yeri temizler.
Havayı. Havayı temizler. Harika. Hatice'ye çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel bir gündeyiz. Çok güzel bir etkinlikteyiz. Buna emek veren, yürek veren, katkıda bulunan Tabipler Odası Başkanımız ve bütün doktorlarımıza şehrim adına çok teşekkür ediyor. Hoş geldiniz diyorum. Öncelikle hekimlik çok özel bir meslek. Kendi ailemden, kendi akrabalarımdan biliyorum. Ailemizin en akıllı çocuklarını hekim yapıyoruz. Bu hekimlik o kadar kutsal bir meslek ki, o kadar meşakkatli bir meslek ki sevmeden, aşkla yapılmadan olmaz. Biraz önce başkanım söyledi. Yaşatma üzerine, iyilik üzerine alınan bir eğitim var. Bunun üzerine yapılan çok özel çalışma var. Ama sonuçta da büyük bir başarı hikayesi var. Onların o büyük fedakarlıkları, kendini düşünmeden, kendi canını düşünmeden, kendi evladını düşünmeden, başka evlatlar için, başka canlar için işte burada ağaçlarını diktiğimiz sevgili canlar var. Hocalarım var. Kıymetli kız kardeşlerim var. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Rabbim cennetinde buluştursun diyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum.
Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Bir tek dal kırmadan, ormansız kalmadan, her insan bir fidan dikmeli yurdumda. Bir tek dal kırmadan, ormansız
Hadi güzel oğlum benim. Kendi yakışıklı oğlum benim. Ağacı da çok güzel oldu mu? Gel bakalım. Aynen, sevgiyle büyüyor.
Arkadaşlar geriye doğru gelin.
Her şey sevgiyle büyüyor.
Çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Evet. E, Hatice.
Ben, ben de seni çok seviyorum.
can verir doğaya, ormanlar yurdumda.
Evet, biz de birbirimizi alkışlıyoruz.